Vaktidir. Havaya, suya ve yanağına cemreler düşsün. Yağsın yağmurlar ve ben bir kefenin en beyaz haline bürüneyim. Beni üzerine giy, kara bulutlar kadar doluyum. Hiç çıkarma benim olma bilincini ruhundan. Bedenin buna zaten küçük gelir. Kadim bir ağrının sensizlik coğrafyasındayım şimdi. Bedenim ruhumu birçok kez terk etti. Ruhum da şaşırdı tabii. Yalnızlık rüzgarlı bir havada ince giyinmişim gibi sırtıma doluyor. Dilsizlik belli bir ivme kaydetmiş ağzımın içinde. Konuşamıyorum. Çakmağım yanmıyor. Şimdi fark ettim. Oysa hiç bu duruma düşmezdim. Şu anda neyin kafasını yaşıyorsam orada bırak beni. Çünkü en ayık halimle bile uyuyamıyorum. Acın nefesimde büklüm büklüm. Ayrılığın bile benden değerli. Ne zaman seni düşünsem sonunda muhakkak ezan okunuyor. Sen halden anlardın oysa, eğer gitmek buysa ben hala aynı memleketin göğsündeyim. Eğer gitmek buysa sana dair, ben hala aynı yerdeyim. Susmak yarım kalmış cümlelerle koca bir özlem bırakır seven yüreğe. İçimden geldiği gibi sevdim seni. İster bahar bil, ister fırtına. En sevdiği yerden kovulmuş herkesin beni anlayacağını umuyorum. Senden haberi yok kaldırımların. Bana küfrettiklerini düşünüyorum. Uzun süredir yazmamak için kendimi tutuyorum. Çünkü yazarsam kendimi bıçaklayacağım üç yerimden. Çünkü yazarsam anlaşılmayacağımı biliyorum. Bütün ışıkları yanıyor üzüntümün. Fakat gece, içimdeki gece, anlatırken sesimin titrediği hiçbir şeyi unutmayacağım. Muhtemelen sen de. Yine de tutunduğum birkaç umut zerresi var hala. Bilirsin, umut plastik çiçeğe su verdirtir insana. Bilirsin, buralar zamanında hep tarlaydı. Öyle de hala.
Adım kuyudan seslendi sana. Sanırım en büyük yanlış da buydu. Ben istedim ki sesin el versin karanlığıma. Bütün kırılmışlığımı tamir etsin. Aksini iddia edenlere inat. Dünya düzdür desin. Bozkırıma yonca. Ilık ılık dökülsün yağmur yağmayınca. Bazen olmuyor. Birbirini tamamlasın diye yaratılanlar birbirinin yarasına dönüşüyor. Sanırım artık ben de delirdim. İşler iyiye gitmiyor. Anlamadığım derin duygular içindeyim. Anladığım kadarıyla çok vaktim kalmadı. O yüzden son kez yağsın yağmurlar. Ve ben bir kefenin en beyaz haline bürüneyim. Beni üzerine giy. Kara bulutlar kadar doluyum. Hiç çıkarma benim olma bilincini ruhundan. Bedenin buna zaten küçük gelir. Ve sen her şeye rağmen çok yaşa. En azından ben ölünceye kadar dayan.